Veri sağlayıcısını kurup gün içerisindeki mum hareketlerinin nasıl şekillendiğini ve kapanışında nasıl göründüğünü de öğrendiğimize göre şimdi sıra bu mumların yan yana dizildiğinde neye benzediğine bakmaya geldi. Bununla birlikte bu bölümde Birleşik Devletler Borsası'na ismini veren Charles Dow'un teorisini ve sıkça duyduğumuz destek direnç kavramlarının esasında ne anlam ifade ettiğini konuşalım. Hanımlar, beyler, hoş geldiniz. Ben Single Line Trader. Teknik analizin ortaya ilk çıktığı yıllarda şu an kullanmakta olduğumuz mumlar henüz Batı dünyasında bilinmiyordu. Kareli defterler üzerine zamanı temsil eden yatay bir eksen ve fiyatı temsil eden dikey bir eksen çizilip kesişim noktalarına günlük kapanış fiyatlarına karşılık gelecek şekilde X ya da nokta gibi işaretler bırakılıyordu. Ve belirtmeliyim ki bunu yapan traderlar diğerleri tarafından şarlatan olarak görülüyordu. İlk olarak tesadüfi bir sohbetin ardından mum grafikler teknik analistlerin hayatına girmeye başladı. Daha önceleri kullanılan çarpı ya da nokta gibi semboller sadece günlük kapanış fiyatlarını görmeye olanak tanırken Japanese Candlesticks yani Türkçesiyle Japon mumları ise günün en düşük ve en yüksek fiyatları ile birlikte açılış ve kapanış fiyatlarının da okunmasına olanak tanıyarak daha kapsamlı bir perspektif sunuyordu. Teknolojik gelişmeye paralel olarak finansal teknolojilerin de gelişmesiyle mum grafikler artık bilgisayarlarımıza kadar girip teknik analizin altın çağının doğuşunu başlattı. Ekranın sol alt kısmında ilk mumu görüyoruz. Bu bölümde mumların yan yana gelerek oluşturduğu desenleri ve buna bağlı olarak tanımı yapılan kavramları inceleyeceğimiz için ekstra olarak grafiğin tarih ve fiyat eksenlerini doldurmaya gerek duymadım. Peki yeni mumlar eklendiğinde grafik neye benziyor? Buna bir bakalım. Bu noktada söylemem gerekiyor ki biraz önce sözünü ettiğimiz grafiğe nokta ve çarpı koyarak işlemlerini planlayan teknik analistler piyasaların bir takım döngülerle hareket ettiğini, keskin fiyat hareketlerinden önce grafiklerde bir takım desenler oluştuğunu fark ettiler. Buna da zaten teknik analiz dendi. Günümüzde de klasik teknik analiz olarak adlandırılıyor. Birleşik Devletler Dow Jones Endeksinin isim babalarından olan Charles Dow da bu konuda esasında birçok şeyden söz etti. Dow teorisinin üzerine kitaplar yazıldı. Benim burada teorinin tamamını anlatmam mümkün olmasa da kendi sistemimi üzerine inşa ettiğim sac ayaklarından biri olan Higher High, Higher Low ve Lower High, Lower Low kavramlarını anlatacağım. Şu an görünen sarı çizgiyi de göz aşinalığımız oluşmaya başlasın diye sembolik olarak koyuyorum.
Düşük, yüksek, düşük fakat bir önceki düşükten daha yüksek bir düşük. Yüksek fakat bir önceki yüksekten daha yüksek bir yüksek şeklinde okumak mümkün. Dow piyasaların yükselirken yeni yüksek tepeler ve yüksek dipler yaptığını, bu döngünün sona erdiğinde ise trendin terse döndüğünü söyler. Yani higher high higher low düzeni bittiği zaman burada oluşan higher low'un ardından yeni bir yüksek, daha yüksek yapılamadığı için bu lower high, yani yüksek fakat bir önceki yüksekten daha düşük seviyede bir yüksek. Burada oluşan düşük daha önceki düşükten daha da düşük. Grafikte şu an gördüğümüz noktada bu. Ben de işleme girerken ve stop noktamı belirlerken bu kavramdan yararlanıyorum. Burada ise fiyatın bir türlü oluşan lower high seviyesini kıramadığını, bu seviyenin altına sıkışıp kaldığını görüyoruz. Gözlerimizle tam olarak hangi fiyat seviyesine tekabül ettiğini kestiremediğimiz için bu seviyeyi netleştirmek adına sarı çizgiyi koyuyoruz. Şu an daha anlaşılır görünüyor. Seviye daha net. Bu tip oluşan yüksek tepelerin daha fazla aşılamadığı yerlere direnç, oluşan diplerin de daha aşağı düşemediği yerlere ise destek noktası deniliyor. Direnç noktaları fiyat o bölgeye geldiğinde insanların bir şekilde satışa geçtiği, satış yönlü işlemlerin alım yönlü işlemler karşısında baskın geldiği yerleri grafik üzerinde tanımlamamıza yardımcı oluyor. Şu anda da aslında sarı çizgi bir direnç noktasını temsil ediyor. Direnç görüntüsünü vermişken destek noktasını da gösterelim ve daha net olsun. Burada da fiyat bir türlü aşağıya düşmüyor. Direnç bölgesinde oluşan satışın sebebi kar cebe yakışır diyenler olabilir. Şirketin değerlemesini yapıp ederine ulaştığını düşünenler olabilir. Takas grafiğinde büyülü bir şeyler görenler olabilir. Hatta gece uyumadan önce komşumun köpeği sabah havlarsa satacağım diye totem yapan kişiler bile olabilir. Bunu asla bilemeyiz ve tam olarak bu yüzden sebeplerle asla ilgilenmiyorum. Fiyat yükseliyorsa yükseliyor, düşüyorsa düşüyor. Gerisi mühim değil. Hayatta da borsalarda da kontrol edebileceğimiz ve kontrol edemeyeceğimiz şeyler var. Biz borsalarda sadece ne zaman ne kadar alabileceğimizi ve ne zaman ne kadar satabileceğimizi kontrol edebiliriz. Geri kalan her şey ama her şey bizim kontrolümüz dışında gerçekleşir. Biz kontrol edemeyeceğimiz şeyleri düşünürken, bunlar için üzülürken, sinirlenirken ve binbir türlü olumsuz duyguyu yaşarken bu piyasanın umrunda olmaz. Çünkü umursamak insana özgü bir şey. Piyasa bir insan değil. Bu yüzden duygusal davranarak enerjimizi kontrol edemeyeceğimiz şeylere harcayacağımıza, kontrol edebileceğimiz rasyonel şeylere harcamak bizim için daha faydalı olacaktır.
Bahsettiğimiz şekilde grafiğe çıplak gözle baktığımızda oluşan bu seviyeleri kestirmek güç olabileceği için biz kendimiz bir çizgi koyarak o bölgeyi kendimiz için belirginleştiriyoruz. Yani ölçülebilir kılıyoruz. Hepsi bundan ibaret. Burada olayın mantığını anlamak önemli. Sahiden çok önemli. Çünkü kelli felli bilim adamı ekonomistler bile çıkıp
O çizgi nereden geldi, nereye gitti?
diyebiliyorlar. Esasında burada bizim yaptığımız şey oradan oraya çizgi çekmek, oradan buraya çizgi çekmek değil. Sadece grafiğe çıplak gözle baktığımızda bu seviyeleri kestirmek güç olacağı için biz kendimiz bir çizgi koyarak o bölgeyi kendimiz için belirginleştiriyoruz, ölçülebilir kılıyoruz. Kanal tanıtım videosunda bahsettiğim ekonomist olmak ve trader olmak arasındaki devasa fark tam olarak bu. Üçünü beş yapmaya çalışan, kendine mütevazı bir ek gelir yaratmak için borsaya girip hasbelkader teknik analizle tanışan insanlar da ne destekler çalışıyor ne dirençler, bu nasıl teknik analizdir diyebiliyorlar. Para kazanmanın tek bir metodu yok. Bu doğru, buna katılıyorum. Diğer yandan biz işlemlerini teknik analizle yapmaya karar veren traderlar olacaksak kulak vereceğimiz kişileri de bu kriterler etrafında şekillendirmeliyiz. Konuyu doğru anlamak ve bakış açımızı doğru kurgulamak bu yüzden gerçekten önemli. Burada anlaşılması istenen şey fiyatın destek seviyesinin altına asla düşmeyeceği ya da direnç seviyesinden mutlaka satış yiyeceği değil. Koyduğumuz çizgilerle bölgeleri netleştirip fiyat o bölgeye nasıl bir tepki verirse ben ne yaparım şeklinde bir oyun planı kurgulamak. Biz de bu seride oyun planı kurmaya adım adım yaklaşıyoruz. Peki size bir soru. Şu an ekranda grafiğini gördüğümüz hisse sizce ne olur? Cevapları yorumlarda bekliyorum. Kimsenin gelip kendisini kurtarmayacağını bilen ve mücadelesinden asla vazgeçmeyen herkese bol kazançlar.